Vatana gidersen ben de alırım. Adı ne? Logitech kaç ne?
Logitech H510 galiba.
E5.
Aynen.
Tamam, H'ye yakın bir şeyler alır.
Teröriste geç kanka, terörist ol.
<clears throat> Yo, ben vatanımı satamam birader.
<laughs>
Ben iyi insan. Yanımıza arkadaşlar
Bakalım kayıt alıyor mu da? Hah, güzel alıyormuş.
kayıt mı alıyorum bir de?
Ha.
Ya tabii ben de ben gibi bir insan olduğum
Ya tabii canım.
yoksa yani şeyden alakası çamur atmakla alakası yok.
Aynen.
Yani ben de şu an yatarak oynuyorum.
Yapma be.
Nasıl yapıyorsun diye sorma. Hiçbir fikrim yok.
La abi sus la.
Adam pompalı almış.
Ne alacaktı abi, ne alabilirdi?
Oğlum biz erken mi girdik, geç mi girdik bu oyuna? Ne oldu?
<laughs> Ya daha 7'deler lan. Abi ya. Hep bu şerefsiz öldürüyor beni. Wait for me bitch.
Yanlışlıkla adam öldürdüm ha.
Karşıda iki tane bot var ya. Allah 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 Allah. Bu nasıl sevmek?
Allah diyen.
Onur.
Bot adam öldürdü beni.
Abi pompalı almış. Ya bırak ya. Öl lan.
Ha ha, kill çaldım.
Ya KS.
<laughs> Ben attım kanka onu galiba.
KS atıyor bir de ya. LoL'de bıktı. Bir de Counter'da da atıyor. Bak bak bir tane daha attı.
Bak yine attım.
Şerefsiz.
Ben yine attım.
Öl öl artık abi. Bu ne ya?
Botlar ölmez, vatan bölünmez. Ben karşı takımı destekliyorum söyleyeyim de.
Allah Allah.
Vallahi bak. Ben sevmiyorum oğlum.
Teröristsin.
Ya karşı takım kazanacak ya karşı takım kazanacak yani. Ha Onur'u gördüm.
Artık bir zahmet öl abi.
Onur'u gördüm. KS atacaktım.
Aa. Abi tam bıçaklayacaktım.
<laughs> Öldüm mü?
Ne oluyor lan?
Bende nasıl bir fantezi varsa bıçağı alıp silah elimi geri alıp durmadan.
Aa fuck.
Neden yaptığımı hiç bilmiyorum. Kedi ayıp ama.
Yeter abi ya yeter.
Geber lan.
Ne güzel vurdu, helal olsun.
Adam temiz aldı ajan.
Ya KS.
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 Lütfen KS atmayalım.
Ben KS değil. KS atmayın.
Ya ben vuracaktım onu. Arkadaşlar lütfen böyle olmuyor. Of, pompalıyla çok manyak bir kill aldım. Deleloy deleloy das deles.
Neden ben? Neden ben?
Abi ya şu mouse'un sensitivity'si acayip yüksek ya.
Onur. Neden ben?
Mouse çok dönüyor.
Onur, sana bir soru sorabilir miyim?
Ha?
Neden ben?
Vay mi? Sevdiğindendir o. Sevdiğinden.
Herkes beni öldürüyor. İnsan sevdiğini mi öldürüyormuş? Öyle bir...
Aynen kanka. Hacı.
Lan beni sevmesinler.
Don't love me. Abi bota ölüyorum artık.
Beni şey makinesiyle öldürdü ya.
Neredesiniz? Don't.
Abi eski CS'nin ayımı daha güzeldi bak bilmem. Onur yeter ama.
Ah. Oğlum eski CS'de aim daha kolaydı.
Ya tamam sinirlendim hayat. Tabii canım.
Ama gerçekçi değildi kanka o kadar.
Mahvetmiş şey. Ya değildi de.
Ya bu daha güzel bence. Hani Battlefield tarzı olmuş.
Yok abi ya ben hiç beceremiyorum bu ayımı. Bir tek sniper'ını kullanabiliyorum bu ayımı. O da çok saçma. Yürüyünce bulanıklaşıyor. O ne ya?
Ya
Sallansa tamam da bulanıklaş.
bence sniper aim'i çok iyi ya. Çünkü hani eski Counter'da şey kanka.
Ben ne diyorum?
Vuruyorsun çok sekiyordu. Aşırı sekme vardı.
Ya oğlum o sekmeyi, o dişin tuzu biberi.
Hay KS'nize ya.
Ve sevdiğim silahı aldım. Daha adam öldürmüyorum. Onunla takılıyorum.
Sevdiğim.
Canını azalt. Canını azaltıyorum. Milletin öldürdüm.
<laughs> Abi.
Ayıp ulan ayıp.
Ayıp ayıp. Ayıp o kadar da değil artık yeter.
İnsan düşmanına yapmaz. Bıçakladı mı? Kim kimi ya?
Hangi birinize sıkayım ya? O AWP geldi.
Of. Helal be. İşte arkadaş dediğim böyle.
Ve bitti. Ah güzel bizimkiler aldı ya. Hadi bir el daha atalım.
Bize para değil.
Acaba hangisi başlayacak?
<laughs>
Biri şuta da bir tane daha oy versin ya.
Aynen Allah aşkına.
Hadi 3'e 3 olsun.
Seçim oluyor galiba. Aynen. Şimdi seçim olacak.
O piti piti karamali sepeti.
O bagaj. Hiç bilmediğim bir harita.
Aa ben bagaja vermiştim. Ha ha ha.
Hiçbir bilmediğim harita. Oğlum bu ne ya?
Ben bak.
Böyle harita mı olur? Abi manastır olsaydı keşke ya.
Aa ben böyle. Manastır. Senin manastırla olan aşkını bana bir anlat.
<laughs> Hayır şimdi. Manastır kutsal bir mekan. Counter oldum.
Sana ne gel?
Counter oldum.
Counter.
Counter. Oğlum bu ne lan, bagajların böyle havaalanında mıyız kanka? Isınmadayız şu anda.
Ha.
Bitti.
Ya hemen başladı, ben iki tane bile sıkamadım adama ya.
Oğlum ben ısınma maçında 8 kill almıştım lan bir kere. Ama Shoots'ta.
Oh.
Shoots'ta. Hacı
MP9 bir kere böyle bir görüntüsü yok ki MP9'un, yalan.
yalan. Tabii canım sana göre.
Vallahi bak MP9 daha güzel bir silah.
Al işte yine öyle.
Yani, oğlum ben karşıma adam bile çıkmıyor lan benim.
Öyle artık. Oğlum bana sürekli geliyor.
Tamam, ben buradan hayatta ayrılmam. Ben gelip geçsinler, ben
Oradan buradan şuradan buradan sıkıyorlar.
üstten öldürüyorlar. Bak bu da güzel bir teknik. Alttaki adamı üstten öldürüyor. Adamın üstüne koşarak sıkıyorum millete. Öyle bir deliyim ben.
Double kill.
Onur benden yararlanıyor musun gibi bir his.
<laughs> Olabilir. Kanka seviyorum seni o yüzden.
Ha kesin. İnsan sevdiğini sikermiş.
Tabii canım.
Hayır bana sıkamaz.
Tam da ben gelmiştim biliyor musun?
Harbi. <laughs> Keşke ki öldürmeseydim. Ayıp.
Ya abi benim adam bana sıkıyor. Lan oğlum.
Yok böyle.
Lan.
Arkadaşlar arası.
Hem de Nick bot sıkıyor bana.
<laughs> Bot bile beni
Abi 17 canım kaldı ayıp ya.
Bot, botsan botluğumu.
Salağa bak oraya saklanmış. Kim sıkıyorsunuz lan? Allah kahretsin.
Of pompalıyla bir koydu bana, Allah'ımı kaybettim.
İlahi güçler.
Şey, Counter videosunu atıyor musun?
Evet.
Şu an atıyor mu?
Evet.
Senin internet GG.
Yok lan, bir şey olmuyor, sınırsız.
Ya o beyler bu arada oradaki jungle benim. Yani orada direkt var ya hop böyle yürüyor böyle hayvan gibi bir şey. O benim işte.
Allahu Ekber. Evet, hiçbir şey yapamayan Zack.
Yok ya. Senden kill çaldım lan ben bir kere.
İşte o yüzden yani ki bana kill vermen gerekirken kill çalıyorum.
Yok. Sana yok.
Bir de Counter'da düzgün oynasan ne güzel şeyler yapacaksın.
Ya.
Abi.
Online'a gel abisi, online'a.
1.6'ya gel, 1.5'e gel.
Aynen. Onlar da kapışak ne olur, bunda kapışmayalım ya.
Acı Global Offensive'in daha fantezili yönleri var. Ah be, alamadım şerefsiz.
Ha mesela.
Ya 106 hasar veriyorum, bir başkası alıyor ya. Böyle bir şey, adam ölürken bile beni arıyor.
106 hasar verdim, başkası aldı.
Ari. Evet işte. Aa, aa ama artık.
İmkansız başaran çocuk.
Ya ama elimdeki silah nedir öyle ya?
Harbi imkansız.
Çok saçma bir silah geldi elime.
Adam bana 178 hasar verdi. 178 hasar yemek ne demek biliyor musun?
Sonunda be.
Çalacaktım ha.
Git lan. Oğlum git lan.
Yok kanki, yanlışlıkla yaptım.
<laughs> Allah Allah. Yanlışlıkla pompalıyla
Neredesin sen? Lan arkamda.
Allah. Ah.
Of. Headshot'ımı gördün mü pompalıyla?
Şerefsiz bizim base'e girmiş.
Oğlum pompalıyla attım mı?
Lan yeter.
Aa! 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 Ayıp.
Aa.
Bizim çocuk yine yapmış yapacağım.
Aa. Ay.
Ya pompalıyla öldürecektim. Çalacaktım o kili ben.
Pompi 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 pompi.
Ha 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 ha.
Yeah.
Kendimi çok kötü bir insan gibi hissediyorum abi.
Aa. Şerefsizler hep oraya saklanıyor.
Bunun babası da böyle.
Ya öl artık ama ya. Abi.
Bir ölür müsün? Rica ediyorum.
Lütfen ölebilir misiniz?
Hani işin yoksa başka. Hani.
Eray senden kill çalacaktım da çalamadım.
Ha. Oh. Canım.
Ah ah, biri sıkıyor. Ah acıdı.
Oğlum bu adam beni sabahtan beri tekliyle öldürüyor.
Oh AWP geldi.
Ha yine de silah değişmedi.
Pompi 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 Ne oluyor oğlum? Kim sıkıyor? Kaç kişisiniz lan?
Bu şart.
Ah.
Oğlum KS atmayı deniyorum, onu bile yapamıyorum. O kadar KS.
Kes.
KS atılmaz çünkü KS atılır hani.
Hadi canım.
Hani KS atamamam çok normal. Hayır hayır yok. Yok sahibi.
Biz şu anda botlarla yardırıyoruz. Oo. Baby baby. Gel 5-1 ile yardırayım kafana. Ah be. Şerefsiz.
Abi senin elinde M4 A4 var mı? Bu ne lan?
Salağa bak.
Peki SG 553 var mı? Siktir git 553.
<laughs> Siktir gitmiş. Yok kanka, ondan da yok. Şu anda elimde Rambo silahı var hacı.
Kalmadı tükendi.
Deli tarıyorum. Tekli geldi.
Arkamdan geldi vurdu vicdansız. <laughs> Önden öldüremiyor sanki. Önden de gel, önden de öldürürüm yani. Niye arkadan?
Ha, alırız öyle aklını. Şuna.
Bir kill daha giderse gitti. Kimsin lan sen bana sık.
Ya oğlum sen miydin?
Gel lan buraya.
Kanka. Ya lan lan oğlum git lan.
Oh.
Bıçağı atıyor.
İslam.
<laughs> Manyağa bak.
İslam gel buraya.
Bunu counter'la, bunu terörlere yapsaydın işte.
Gel buraya.
Yalnız bir bıçak seviyesine ulaşmış ha. İki kişi altın bıçak seviyesine ulaşmış onlardan.
Ben mi? Ben mi? <laughs> Benim yapmadığım şeyleri bana söyle.
Yok da yani dikkat edin. Evet, bir kestiler.
Ha GG izni nasıl yazacağım? <laughs>
Anca botları zaten keserler.